Herkese merhaba, ben astrolog Maya Köseoğlu. Aralık ayı finansal astroloji videosuyla karşınızdayım. İyi veya kötü sonunda yıl sonuna geldik ve bizi zorlu bir Aralık ayı bekliyor. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi belirtmek isterim ki burada anlatılan yatırım tavsiyesi değil, astrolojik öngörüdür. Aralık ayında ne kadar sağlam çıkacağız bunu görmek gerekiyor. Birçok retro döngüsünde bir Aralık ayı geçireceğiz. Burada çok önemli tarihler var. Piyasalar çok hızlı şekilde yön değiştirecektir. bir Aralık'ta bir yeni ayla başlıyoruz. on beş Aralık'ta bir dolunay, on altı Aralık Merkür Retrosu'nun bitimi, yedi Aralık Mars Retrosu'nun başlangıcı ve otuz Aralık'ta bir yeni ay var ve yirmi bir Aralık'ta da biliyorsunuz ki ekinoks döngüsü. Ve bütün ekinokslar piyasaları yüzde yüz döndürüyor. Burada çok dikkat etmemiz gereken Merkür Retro bitimi, Mars Retro başlangıcı ve ekinoks tarihleridir. Bunlar bizim için daha çok dikkat çeken tarihler olacaktır. Videoya tam olarak başlamadan önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Borsayla başlarsak, yıl sonuna doğru BIST tarafında çok zorlandık ama Aralık ayı biz için biraz daha iyi geçecektir. Burada dediğim gibi çok fazla retro döngüsü olduğu için yine de dikkatli olmakta fayda var diyorum. Aralık ayının ilk haftasına baktığımız zaman BIST tarafında bir Aralık yeni ayından sonra iki üç Aralık yukarı olabilir. dört ve beş Aralık aşağı yönlü hareket edebilir. altı Aralık kapanışta biraz yükselse de yine de aşağı yönlü hareketini sürdürebilir. Ondan sonra dokuz on üç Aralık haftasına baktığımız zaman burası önemli bir hafta. Çünkü hafta sonu bir Mars Retrosu'yla aslında biz piyasalara tekrar yön verilmesini izleyeceğiz. Ve bir Mars Retrosu'yla haftayı açacağımız için dokuz Aralık'a birazcık dikkat etmek gerekiyor. on Aralık yukarı olabilir. on bir on iki Aralık daha dalgalı geçecektir ama on üç Aralık kapanış daha yukarı yönlü olacaktır. on altı yirmi Aralık haftasına geldiğimizde on altı Aralık'ta Merkür'ün bitimiyle haftayı açıyoruz. Burada hafif olaraktan yukarı yönlü hareketler görebiliriz BIST tarafında. on yedi on sekiz Aralık bunun dışında aşağı yönlü olabilir. on dokuz Aralık'tan sonra on dokuz yirmi yirmi bir Aralık döngüsü de yukarı yönlü hareket edecektir. Ve yirmi üç yirmi yedi Aralık'a geldiğimiz zaman daha sakin geçeceğini düşünmekteyim. Çünkü Amerika'da Noel Bayramı sebebiyle piyasalar kapalı olacaktır. Biz de bundan dolayı daha sakin geçirecek yirmi üç yirmi yedi Aralık haftasını. Her şeye rağmen yirmi bir Aralık bir döngüdür. yirmi üç Aralık pazartesi başlangıcı da bir döngüden dolayı piyasa nasıl gidiyorsa ters çevirebilir piyasayı. Buraya bu şekilde daha fazla dikkatli yaklaşabilirsiniz. Yani yukarı gidiyorsa aşağı yönlü hareket ettirebilir. Aşağı yönlü gidiyorsa birden yukarı yönlü hareket ettirebilir. Fakat Mars Retrosu ani bir yukarı yönlü çok hızlı bir şekilde değil, yavaş yavaş yukarı yönlü ya da ağır ağır aşağı yönlü hareket ettirebilir. Bu şekilde takip etmenizi önerebilirim. Özellikle yirmi iki Aralık'tan sonra dediğim gibi önemli bir döngü. yirmi beş Aralık'tan sonra yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Aralık'ta borsada aşağı yönlü hareketler görebiliriz. otuz Aralık bir yeni ay tekrardan bir ay içerisinde iki yeni ay ya da iki dolunay görüyorsak burada piyasalar düzensiz oluyor. otuz Aralık'la beraber BIST tarafında çok hızlı bir kırılım gelebilir. otuz Aralık'a dikkatli yaklaşın. Aralık ayın ilk haftası inşaat, otomotiv ve gıda sektörü daha olumlu görünmektedir. on altı Aralık Merkür Retrosu'nun bitimiyle birlikte iletişim sektörü daha olumlu görünmektedir Aralık ayında BIST tarafında. Amerikan borsalarına geldiğimiz zaman S P beş yüze biraz baktım. S P beş yüzde Aralığın ikinci haftası itibariyle, daha doğrusu aralığın ilk haftasını geçtikten sonra yedi Aralık'tan sonraki dönemde S P beş yüz sekiz dokuz Aralık aşağı yönlü hareket edebilir. on, on bir, on üç, on altı Aralık yukarı yönlü hareket edebilir. yirmi bir Aralık'tan sonra tabii ki de yirmi dört yirmi beşi kapalı olacak ama yirmi bir Aralık kapanışı aşağı yönlü olarak yapabilir. otuz Aralık da S P beş yüz tarafında riskli olacaktır. Bunu da bu şekilde takip edebilirsiniz. Diğer emtialardan da kısaca bahsettikten sonra altına geçeceğim. Buğday, mısır ve yulaf emtialarına baktığım zaman Aralık ayının ilk haftasında yükseliş olabilir. Son iki haftasında aşağı yönlü hareket edebilir. Bunun dışında kahve ve kakao aşağı yönlü hareket edebilir ki bu da uzun vadede değerlendirmek için güzel fırsatlar sunabilir. Eğer gıda emtiaları ve diğer emtialarla ilgileniyorsanız. Burada dikkat çeken diğer bir emtiamız petrol. Petrol çok uzun zamandır dünyada çok stabil gidiyor. Fakat Kasım ayının ortası itibariyle Satürn retrosu bitti, artık petrolde yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Aralığın ilk haftası biraz aşağı yönlü olsa da on yedi Aralık'tan sonra yıl sonuna kadar petrolde de çok hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket görebiliriz. Hazine bonosu ve devlet tahvillerine geldiğimiz zaman üç on bir Aralık arası aşağı yönlü hareket edebilir ama on altı Aralık'tan sonra, özellikle yirmi bir Aralık'tan sonra yine yukarı yönlü hareketlerini izleyebilirsiniz. Değerli metallere geldiğimiz zaman altın Kasım ayında aşağı yönlü hareket etti. Ama aralığa baktığımız zaman Merkür Retrosu var. on altı Aralık'a kadar yine çok dalgalı geçecektir. on beş Aralık'ta bir dolunay var. Özellikle bir, üç, beş Aralık'ta aşağı yönlü hareket etse de dokuz, on, on bir ve on beş Aralık döngüsünde altında yukarı yönlü hareketler görebiliriz. on altı Aralık Merkür Retrosu bitimiyle birlikte altın yirmi bir Aralık'a kadar çok hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket edebilir. yirmi bir Aralık'la yirmi beş Aralık haftası hafif de olsa geri çekilme olacaktır. Burada en dikkat çeken tarih tabii ki de yine otuz Aralık, otuz bir Aralık altın yukarı yönlü tekrar kapatabilir. Burada altını bu şekilde takip edebilirsiniz. Gümüşe geldiğimiz zaman Aralık'ın ilk haftası aşağı yönlü hareket edecektir. on, on iki, on üç, on dört Aralık itibariyle yukarı yönlü gümüşte de hareket göreceğiz. on altı Aralık'tan sonra özellikle yirmi bir Aralık'a kadar gümüş yine çok hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket edebilir. Ve yirmi bir Aralık'tan sonra da hafif de olsa geri çekilme olacaktır. otuz Aralık'a kadar bu şekilde takip edebilirsiniz gümüşü. Diğer emtialardan bakıra baktığımız zaman Merkür tabii ki de bakırı düşürür. üç, altı, on bir, on beş Aralık'ta bakır aşağı yönlü hareket etse de on altı Aralık'tan yirmi bir Aralık'a kadar bakırda da yukarı yönlü hareketler yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Burada riskli olaraktan yine yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Aralık olabilir bakırda dünya piyasalarında. Diğer emtialardan platin ve paladyuma bakınca platin özellikle bu ay uzak durmanız gereken bir emtia. Merkür Retrosu boyunca çok dengesiz olacaktır. Üstüne üstlük Mars Retrosu var. Bu da platini çok hızlı bir şekilde dengesiz hareket ettirecektir. Çok dalgalı bir hareket çizecektir. Ama otuz Aralık'tan sonra Ocak ayı itibariyle tekrar platin de kendini toplayacaktır. Bunun dışında en çok dikkat çeken şey aslında bu ay paladyum. Paladyum evet, Merkür Retrosu'nda birçok emtialar yavaş yavaş hareket eder ama Mars Retrosu paladyuma yarayabilir. Özellikle yedi on yedi Aralık arası paladyum çok hızlı bir şekilde yükselebilir. yirmi bir Aralık'tan sonra da aşağı yönlü hareket edebilir. Dövize geldiğimiz zaman döviz çok hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket etmedi aslında. Dövizden belki kazanımlar bu sene çok daha fazla olmadı. Dövize baktığım zaman bir Aralık yeni ayından sonra iki, üç, dört ve yedi Aralık döngüsünde hafif de olsa yukarı yönlü gidebilir. on beş Aralık'taki dolunaydan sonra on altı Aralık'ta Merkür Retrosu bitiyor. on yedi Aralık'tan yirmi bir Aralık'a kadar Çok hızlı bir şekilde birden yukarı fırlayabilir döviz. yirmi bir Aralık'tan otuz Aralık'a kadar yavaş yavaş geri çekilecektir. Ve Euro'ya baktığımız zaman yeni aydan sonra yedi Aralık'a kadar hafif hafif yukarı yönlü hareket edecektir. yedi Aralık'tan sonra hafif de olsa geri çekilme olabilir on beş Aralık'a kadar. on altı Aralık'tan sonra Euro da tekrar yirmi bir Aralık'a kadar yukarı yönlü hareket edebilir. yirmi bir Aralık'tan ay sonuna kadar da stabil olarak gidecektir Euro'da. Burada en çok dikkat çeken aslında emtia İngiliz sterlini bu ay. dört yedi on beş Aralık döngüsünde yukarı yönlü hareket edecektir. on altı Aralık yirmi bir Aralık döngüsünde aşağı yönlü hareket edebilir. yirmi bir Aralık'tan sonra çok hızlı bir şekilde otuz Aralık'a kadar yukarı yönlü hareket edebilir. yirmi dokuz Aralık buradaki en riskli tarihtir İngiliz sterlini açısından. Buna da bu şekilde dikkat edebilirsiniz. Kriptolara geldiğimiz zaman Kasım ayında kriptolar herkesi çok mutlu etti. Fakat Kasım sonuna doğru kripto tarafında biraz zorlandığımızı görüyorum. Merkür Retrosu tabii ki de her kriptoyu etkiliyor maalesef. Özellikle Bitcoin tarafına baktığımız zaman bir Aralık yeni ayından sonra Bitcoin'de iki üç Aralık aşağı yönlü hareket olabilir. beşi altısı yukarı yönlü hareket edebilir. on on beş Aralık döngüsü çok daha keyifli, hafif hafif yukarı yönlü hareket edecektir. on altı Aralık'ta Merkür bitimiyle yirmi bir Aralık'a kadar yine yukarı yönlü gelebilir. yirmi bir Aralık'a dikkat edin. Dediğim gibi çok önemli bir ekinoks. Hızla aşağı gelebilir yirmi bir ve yirmi beş Aralık haftası. Dünyada Noel tatili sebebiyle belki bu aşağı yönlü hareket Bitcoin'de biraz yavaşlayabilir. Burada yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Aralık da çok önemli bir tarihtir. Burada yine yukarı yönlü yavaş yavaş hareket etmeye başlayacaktır. Dediğim gibi retro döngüsü olduğu için en önemli tarih otuz Aralık. otuz Aralık'a bir tık daha dikkat etmenizi önerebilirim. Ethereum'a geldiğimiz zaman Ethereum Bitcoin'de birazcık ters hareket edebilir. Bitcoin aralığın ilk haftası düşerken Ethereum aralığın ilk haftası yükselebilir. yedi Aralık'tan sonra on beş Aralık'a kadar aşağı yönlü hareket edebilir. on altı Aralık'tan sonra yirmi bir Aralık'a kadar Ethereum'da yukarı yönlü hareket edebilir ama yirmi bir Aralık'tan sonra yirmi sekiz Aralık'a kadar hafif hafif aşağı yönlü gelebilir. otuz Aralık bir döngü, bir kırılım gelebilir çok hızlı bir şekilde aşağı yönlü. otuz Aralık'tan sonra zaten yeni yıla uzun video çekeceğim. Yavaş yavaş o da kendini toplayacaktır. Kriptoları da bu şekilde takip edebilirsiniz. Altcoin'ler de genellikle Bitcoin ve Ethereum'la beraber hareket etmektedirler. Dilerim Aralık ayı bu kadar retro içerisinde herkese bol kazançlar getirsin. Hoşça kalın.